Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S on dokuz nasıl yüklenir, nasıl forma yaması yapılır onları göstereceğim arkadaşlar. Buradan Google'a gidiyoruz arkadaşlar. Benim tablet Casper ve S on olduğu için kasıyor. Çok pardon. Gördüğünüz gibi. Evet, giriyoruz. iki bin yirmi iki desteklemeyenler için Casper ve S on'dan oynayanlar bilir. Biraz kötü bir per-, performans gösteren bir Casper S on. Arkadaşlar buraya D L S on dokuz A P K oyunu indir kulüp yazıyoruz. Bende var ama ben yazayım yine de. D L S on dokuz Android oyun kulüp. Kulüp yazalım, zaten çıkıyor. Kulüp. U'ya basmıyor arkadaşlar. Siz öyle yazın. Benimki U'ya basmadı. Dokunmatiği kötü olduğu için. Hileli yani. Hilelisi çıkar zaten. Para futbol hileli. Buraya basıyoruz. Giriliyor şu anda. Aşağı geliyoruz. D L S on dokuz. Devam. Mod A P K. Mod A P K'ya basıyoruz. Oyuna devam. Pardon, pardon. Çok pardon. Tabletin sorunları arkadaşlar, benim suçum yok şu anda. Kanalda böyle arkadaşlar paralı paralı oyunları parasız yükleme falan da Minecraft gibi şeyleri gösteriyorum. Evet arkadaşlar, buradan para futbolcu ile Dream League Soccer'a basıyorsunuz. Ben de yüklü olduğu için basmıyorum arkadaşlar. Ben şimdi size forma yamasını göstereyim. Forma yaması da arkadaşlar bende var. Bir dakika. Ben D L S oraya da D L S on dokuz D L S on dokuz G S forma, siz F B'de yapabilirsiniz. iki bin yirmi iki yazın. Direkt çıkar. Hızlı resimden yapın arkadaşlar. Vid'den yapmayın. Vid'den yaparsanız çok bulamazsınız. Ben yanlışlıkla hızlı resim.
Bu muydu arkadaşlar, bilmiyorum ya. Basayım ben. Bu da olabilir, bilmiyorum. Biton hızlı resimdir inşallah. Hızlı resimden yapın arkadaşlar. Bundan yapmayın. Buna basın arkadaşlar. İşte ben gösteremiyorum. İnternet bağlantısı biraz kötü. Basın. Aşağı gelin. U R L var. U R L'yi kopyalayın. D L S on dokuza girin. Böyle formaya gelin. İndire gelin. Oraya U R L'yi yapıştırın. Onaylayın. Zaten oluyor arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir sizlere. Verimli olur inşallah. Şimdi D L S on dokuz oynuyoruz arkadaşlar. Birinci bölümünde karşınızdayım. Seri beğenirseniz arkadaşlar, böyle sesim falan kötü, pardon. Seriyi beğenirseniz yapacağım. Daha fazla video gelir. Ama beğenmezseniz, izlenme falan çok az olursa gelmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar forma yamalarım böyle. Kaleci de var, merak etmeyin. Kadrom böyle. Bana arkadaşlar bir de kadro önerisi yapın. Çok iyi olur kadro önerisi yaparsanız. Gerçekten ben çok anlamıyorum böyle futbolculardan almaktan falan. Ben bulduğumdan alıyorum. Arkadaşlar öyle diyebilirim sizlere. Arkadaşlar Ronaldo ile Messi'ye vereyim bak. Bir tane teknik vereyim Ronaldo'ya. Teknik kontrole gitsin doksan iki. Bir tane daha Ronaldo'yu vereyim. Ronaldo doksan üç oluyor çünkü güzel oldu. Dağılıma vereyim. Dağılıma hiç vermedim. doksan üç oldu Ronaldo. D G'yi vereceğim ya zaten. Evet. Kalecilik. Kalecilik vereceğiz buna. doksanlık kalecimiz D G oldu. Herhalde daha yok. Evet, daha yok. Şu mavi satalım. Ya da satmayalım, kalsın. Ya da satalım. Orada boşuna durmasın. Mavi kardeşim, sen burada boşuna yedeklerde durma. Bay bay. Arkadaşlar Galatasaray kop Gal şey pardon konuşamadım. Galatasaray kadrosu da çok kurmak çok istemem ama yapamıyorum. Ben deplasmansam deplasmanımı giyeyim abi. Bunu giyeyim. Siz de kendi kendinizinkini giyin. Bu arada size okuyayım ben kadromu. Oyunda okurum. Onlarınkini okumaya gerek yok zaten. Orada yanında gözüküyor. Evet, onlarınkini okuyayım. Higuain, Dosoni, Vilan, Kovacic, Sergio Kante, Alonso Çiften gitti ya. Evet, Ronaldo, Messi, Di Maria, Modric, Kroos, Juan Bacas, Alaba, Silva, Pique, Daniel Alves, De Gea. Evet. Böyle bir kadrom var. Modric, Luka Modric. Arkadaşlar sesim falan kötü olabilir, hastayım. Spikerlik yapma falan derseniz yapmam.
Evet. De Gea, Daniel Alves. De Gea şöyle bir baktı dağılıma, verdi Ronaldo'ya ama izin vermediler bize orada. Çok kritik bir maçta video çekmişim gerçekten. Canım bakas. Ronaldo doksan üçlük yaptık Ronaldo en güçlü oyuncumuz mu? Evet herhalde. Sonra Messi, sonra De Gea oluyor herhalde. doksanlık yok bende bak. Di Maria mı Eden Hazard'ı mı alayım arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Ya da Di Maria kalsın mı? Yedekte Eden Hazard var. Eden Hazard seksen yedi, Di Maria seksen dört ama ben Di Maria'yı daha fazla beğeniyorum. Ona da yorumlara belirtirseniz çok iyi olur benim için. Birazcık sesini açmama gerek var mı arkadaşlar? Açayım biraz. Evet, biraz açayım. Ekran görüntüsünden çektiğim için biraz kötü oluyor. Ronaldo. Ronaldo golü gidiyor. Ceza sahası dışı da deneyim arkadaşlar isterseniz. Bu videoluk olmasın. Siz yorumlara yazın. Ben o zaman yaparım. Ceza sahası dene falan diye. Challenge'lar da yaparız. Sorun yok arkadaşlar. Yani bu oyunda V S atılıyorsa gelin V S atalım arkadaşlar. Casper V S on. Bu arada arkadaşlar bu siz de Casper V S on'dan oynuyorsunuz. Tabletler için geçerli olabilir bu. Bu arada bunu söyleyeyim. Jean Bakas attı. Bunu da söyleyeyim. Videosu gelecek. Zarçier'de işimiz var. Ben şimdilik bu maç göstermelik yapıyorum. Zaten tutulursa yazarsınız. Zarç ya olmuyor abi, sen bize yardım edersen iyi olur falan yazar. Abi demenize gerek yok. Ben gideyim. Olmuyor falan derseniz benim için daha iyi olur. Zarçier'den ben size gösteririm nasıl yapıldığını. Ben çünkü Zarçier'den yaptım Casper V S on'un. Çünkü Google Play hatası veriyordu. Zarçier'den yaptım arkadaşlar. Olmaya, olmuyor diyenler bana sövmesin diye diyorum bunu. Spikerlik yapalım birazcık. Oyuna odaklanalım. Zaten iki sıfır olmuş. Odaklanmasak ne olacak? Odaklansak ne olacak? Luka Modric. Pası Messi'ye. Messi Ronaldo'ya. Ronaldo Di Maria. Di Maria oradan çıkamadı ama aldı topu. Jean Bakas. Jean Bakas baktı Messi'ye. Messi ceza sahası dışı. Çok kötü vurdu. Messi. Arkadaşlar grip olduğum için çok özür dilerim. Dakika kırk beş. bir sıfır. Ay iki sıfırlık bir skor ya. Reklam ya. Arkadaşlar internetinizi kaparsanız reklam da gelmez, bunu söyleyeyim. Arkadaşlar hastayım, çok pardon ya. Vallahi gerçekten. Hazard'ım burada duruyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Beni dokunmatiğim kötü, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ben Agüero'yu alacağım, alamıyorum bak. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar yani. Dokunmatiğim kötü.
Evet. İsimleri gözükmediği halde okuyamıyorum. Agüero. Agüero pası Di Maria. Di Maria kaleci güzel bir kurtarış. Ronaldo açtı pasını. Ama bu arada bir dakika. Ben ne yapacaktım? Oyun ayarlarından bir şey yapacaktım herhalde. Görüntü diyor. Oyuncu hatları kafa üstünde, radar altında. Kapalı değil ya. Radar altında olsun. Evet, radar altı daha iyi olabilir benim için. Di Maria. Ama yok be, böyle kötü oluyormuş. Pardon pardon. Radar altı da kötü oluyor. Şöyle kafa üstünde olsun. Evet, çok da güzel oldu. Ronaldo, Toni Kroos verdi Can Bakas'a. Ronaldo vuramadık, izin vermedi. Koulibaly mi lan o? Bilmiyorum arkadaşlar. İsimleri üstüne yazmadığı sürece bilmiyorum ben. Chelsea'nin eski kadrosunu. Luka Modric çok kötü vurdu. Arkadaşlar tutulacağını sanmıyorum ben videom ama bir deniyorum. Tablet donuyor diyenler olabilir. Arkadaşlar tabletimi yenileyeceğim. Öyle şikayetiniz varsa telefondan da çekebilirim. Bunu da söyleyeyim. D L S yirmi iki videosu gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. D L S yirmi iki gelsin derseniz gelir ama bence on dokuz en iyisi abi. on dokuz en iyisi arkadaşlar. Ronaldo golünü attı. yirmi iki, yirmi bir, yirmi beni hiç kesmedi arkadaşlar. Ben on dokuz oynuyorum ya. Gerçekten ya. Arkadaşlar beni destekleyen olacak, desteklemeyen olacak. Ama Agüero, Agüero geçen maç siz bilmiyorsunuz. Bayağı dakikada kırk beşte girmişti, golünü atmıştı, hat-trick'ini yapmıştı. Çok da iyi bir gol oyuncusu. Alırsanız size önerebileceğim bir forvet olabilir Mbappe'den sonra. Ben ama Cristiano Messi yaptım. Öyle yaptım. Ama Agüero'ya da şans vereceğim. Falcao vardı arkadaşlar. Ben Falcao da her maç gol atıyordu yani. Galatasaraylıyım ben arkadaşlar. Linç yemedim inşallah. Fenerli de yaparız arkadaşlar arada sırada. Beşiktaş, Fener, Trabzon. Tüm takımları yaparım arkadaşlar. Hele bir tutulsun inşallah tutar bu video. Ama işte atacağım. on bir dakika olmuş. Bu maçtan sonra kapatırım ya da biraz daha oynarız. Şarjım sekizmiş. Evet. Bu videodan sonra kapatırız arkadaşlar. Bugün yine video gelir ama her gün ikişer video atarım. Okul olduğu zaman atamayabilirim sınavlar. Aa, kafa golü. Hayır, Chelsea'yi ezdik bu arada. Chelsea'yi ezdik, şaka maka öyle. Bir de oyuna şey vermedim. Önem vermemiştim.
Bildiğiniz gibi Casper ve Eson çok bazı oyunları kaldırmıyor. Kaldırsa bile hiç güzel kalite vermiyor ama gerçekten ben video çektiğim için kasıyor. Gerçekten gerçekten mükemmel. Ronaldo hat-trick herhalde. Hat-trick evet. altı sıfır arkadaşlar Chelsea gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar böyle zor online falan var D L S on dokuzda. Hiç sıkıntı etmeyin. Zorlu rakipler de geliyor arada. Şu an bu küme ya arkadaşlar. Böyle birazcık yükselin. Ben kümelerdeyim. Daha dün yükledim ben de zaten. Toni Kroos gerçekten güzel bir vuruş geldi Toni Kroos'tan. otuz dakikalık videolar falan gelecek arkadaşlar. Rahat olun siz. Evet arkadaşlar. Maçı yendik altı sıfır. Ligde Barcelona ile eşleşiyor. Barcelona öteki maçını kaç yenmiş? Göremiyorum şu an Barcelona'yı. Ben kör müyüm? Aa, yenmemiş. sıfır sıfır. Manchester United yenmiş. Napoli ber- beraber gelmiş. Ben al en çok biz gol atmış. Barcelona'ya yenilebiliriz bilmiyorum ama yeneriz ben. Daha sonra. Evet arkadaşlar bir transfer yapalım. doksan üçlük Diouf. Oynar oynar. Messi yerine oynayacak adam aldık işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.